AÇLIK XATİRALARI (Sündüsin xatire defterinden) Yazan Abdülhakim Altaylı. Bahçesaray, 1887 -1947. Sen dünyanıñ hucurlığına qara, insan bazıda cemi-cemaat arasında, qısım-aqraba ortasında, tuvğan yerinde de yapa-yalnız qala eken. Sanki mevlâm yolunda adalıp qalğasın... O öpkeler endi bir yaqta tursun, neler tapıp aşayım eken?.. İsteyim, bermeyler. Tutıp almağa küçüm yetmey. Qırsızlap tapmanı tüşünsem, qorqam. Zaten ortalıqta hırslanacaq şey de yoq. Fuqareler barın-yoqun aşap bitirdi, baylar da aşaycaqları nesi bar, nesi yoq saqladılar. Ortalıqta kene de ufaq tügül yüre ama, bar alçı baqayım. Qaltırap turğan bir canım bar, tir-tirileyip suvurıp çıqarırlar. Ğarip Qurtiy ağama neler yasadılar: quturğan köpekday quvalap, tutıp, burqalap öttürdiler. Aman, Yarabbim, bu insan canavarlığı bir şeyge uşamay eken! Ne aşayım eken?.. Tüşünem, tüşünem, üyde, azbarda cartı-carıq, ıslav eskisi bile qalmadı. Ot aşar ekensiñ, ortalıq tam-taqır. Toban, piçen, çalı-çırpı çaynar ekensiñ, avuz qarıştı, taqat yetmey. Men bu açlıq sarhoşluğınen azbarğa çıqtım. Çitler arasında çivildeşken torğayçıqlarğa suqlanam, tiş qayrayım, amma qatip tutasıñ?
Birden-birge közüm çaptaki mezarlıqqa ilişe, titreyim. Ölüm qorqusımen qarışıq cennet aşları közümiñ ögüne kele. Ay, deyim, şu quşçuqlar cennette ögüme qavrulıp kelecegine, şimtik kelip qoysa da, qayır-quyur bir aşasam. Lâkin qaydan alasıñ, uçıp cürgen bir ayvan öz başına qızarırmı? İşte uçtı qaçtılar. Tapsañ aşa. Bulay qızartmalar bolsa-bolsa menday açların hayalinden kelip keçkendir. Ne ise, çare yoq, nasıl olsa tapıp aşamaq kerek. İstep al, tutıp al, qırsızlap al. Doğrusı, babamlarday ölip ketecegim kelmey. Ğarip babam öldi, mezarını bile tabamadıq. Anam desen kepinsiz kömüldi. Mağa kelgende işte alim-çulum ortalıqta. Qalğan çullu çirençli öksüz bir qız. Men Aqyarğa kelecekte, anda Quddüsnen menden başqa bir kimse bolmaz bellegen edim. Keldim, baqsam ne köreyim, Aqyarıñ köşesi-bucağı aç tatar tolıp qalğan. O süslü halqlar içinde çul-çubur aralaşqan açlar ne hucur körüne. Betlerini aydan-künden saqlağan tatar qızları, yaş apaylar, bala-çağa çöpten közüni sağınmay. Qayda bolsa soğula, aram, elâl demey, ne tapsa onı aşay, ne berseler onı ala. Ortalıqta ne ayıp, uyat qalğan, ne günâh, savap qalğan. Asıl bu halq neçün bir-birine acımay eken?
Bazarlarda tükânlar rıqma-rıq azıq tolu, bir talay halq oburday işe, aşa, tüzene, bezene, zevqı-safada. Mınavı yaqta bir talay halq kir-kifoz içinde, çul-çubur sürüne, can çekişe, o şeylerge tamşana-tamşana soqaqlarda cığılıp-cığılıp öleler. Bar da, baqayım dünyanıñ ketişine. Ah, yetsiñ, halqın ağzında tepsi bolıp yürgen o merametler, hayırlar, sadaqalar ortalıqtan coyulıp ketken. Oquyan Mustafa Sansal.